Hepinize iyi akşamlar. Bugün bence maçın genel tarifini yaparak başlamamız gerekiyor. Yani bugün 8.30'da oynanan bence en kaliteli maç olabilir. Diğer ikisini izlemedim ama oturup izleyeceğim. Bence bu birincilik seviyesinin üzerinde bir karşılaşmaydı. Çünkü bunu birkaç hafta evvel söyledim. Büyük bir risk alarak bence ilk ikiden çıkacak birinci takım Kocaelispor. İkinci takım aranıyor şu anda. Kocaelispor hem kadro kalitesi, hem oyuncu grubu, hem de şampiyonluk tecrübesi fazla olan bir teknik ekiple çalışıyor. Bence dediğim gibi ilk ikinin bir tanesi bir yer kapalı diğer takımlar için. Diğer 18 takım için bir yer kapalı. Diğer ikinci yer için mücadele ediyoruz. Böylesine kuvvetli bir takıma karşı büyük bir atmosferde oynayacağımızı biliyorduk. Ama siz de biliyorsunuz İstanbulspor görevdeyken özellikle asla oyunu çirkinleştirmeden sadece futbol oynamaya çalışan, zaman geçirmeyen, bunu ilk maçtan sonra da söylemiştik, bir takım. Biz de bu hazırlıkla geldik buraya. İlk yarı aslında iyi başlayamadık. İlk yarı ayağımızdaki topları çok basit hatalarla kaybettik ki penaltıya kadar aslında pek de pozisyon yok maçta. Yani iki takımın birbirini tarttığı bir maç oldu. Belki bir iki pozisyon, bizim Sambissan'ın pozisyonu var. Set hücumuyla girdiğimiz bir tane Dijan'ın kontrol edemediği bir top var. Yani ilk yarıda belki biraz daha gole yakındık pozisyona girme anlamında. Çünkü penaltı dışında Kocaelispor'a pozisyon vermedik. İkinci yarı tamamen roller değişti. Bu sefer birkaç haftadır, yani uzun zamandır daha doğrusu farklı pozisyonda oynayan Florian Loşay'ın pozisyonu değiştirmemiz gerekiyordu bu maçta. Modestas sakatlandığı için. O ilk yarı bence pozisyonuna adapte olamadı ama ikinci yarı geriden oyun kurma rolündeki önceki hafızası yerine geldi ve bence Florian'ın Kubilay'la koordinesi ve yine Dijan'ın o onların önündeki bağlantıları kurmasıyla çok daha efektif oynamaya başladık. Yani ikinci yarının tamamını Kocaelispor'un yarı sahasında oynadık diyebilirim. Bunu hep beraber izledik. Tabii ki bu anlarda risk alarak oynadığımız için kontradan pozisyonlar da verdik. Bu normal. Ki karşımızdaki takım dediğim gibi bence bu ligin üzerinde bir takım. Velhasıl kelam yani şöyle oldu böyle oldu. Maçın sonunda baktığınız zaman bu ligin üzerinde hem bizim kenardan izlerken keyif aldığımız hem de bence sizlerin keyif aldığı kaliteli bir maç oynandı. Kocaelispor'un verelim yani offside zaten pozisyon. Bence öncesinde faul de yok. Bu ayrı bir şey. Ama Gökhan ilk maçtan sonra yaptığım açıklamaya Gökhan Değirmenci biraz alınmış. Haklı olabilir. Ben aslında iyi bir şey söylemek isterken Gökhan'ı biraz belki rahatsız etmiş bu şeyim, açıklamam. Gökhan çok sevdiğim bir arkadaşım, kardeşim. Beraber çok iyi zaman geçirdik. Beraber çalıştık. Sahada da o yüzden hem gol sevincinde o da benden biraz hırsını aldı. Orada yine yatıştırdım onu. Fark ettim kırıldığını. Maçtan sonra da yanına gittim. Öpüştük, koklaştık. Çok sevdiğim bir kardeşim. Bir basın toplantısında gönlünü kırdığım için bir başka basın toplantısında gönlünü almak istiyorum. Bana kırıldığı için. Kendisine şampiyonluk yolunda başarılar diyorum Kocaelispor'la beraber. Şimdi bence golün öncesinde zaten faul yok. Yani o skandal zaten orada. Faul yok. Yani o şey Mario Kristovski duruyor. Ahmet Oğuz mu arkadan gelen tam hatırlamıyorum ama faul bile yok. Yani o faul nasıl verildi bilmiyorum. Son bize içeride gösterilen şimdi şeyde ayağı biraz önde gözüküyor. Çekilen çizgiye göre. Şimdi bunları siz bugün bence şöyle söyleyeyim. Bu pozisyona takılmayın. Kocaeli basını olarak ya da Kocaeli camiası olarak. Çıkacaksınız zaten. İşte bence o gerilime girmeyin. Gerilime girerseniz ben size bu dost tavsiyesi olarak bu gerilime girmeyin demek istiyorum. Yani bu gerilim size zarar verecek.
Başkasına değil. Siz o büyük takım rahatlığıyla hareket etmeniz lazımken biraz fazla gerginlik var benim gördüğüm. Bakın bu benimle olan bir durum değil. Bu sizin bence başındaki faul değil. Ya pozisyon oraya gelmesi lazım yani. Niye gelmeyelim başına? Bak ikili şeye girmesin. Niye başına gelmeyelim? Ben de şöyle düşünüyorum. Son dakika biz gol attık. Adam Kocaeli'ye atak yaptırmak için uğraştı diye düşünebilirim ben de bu sefer. Ben de oradan bakayım işe. Böyle girersek çıkamayız. Ben başka bir şey söyleyeyim size yani. Bunu samimi söylüyorum. Bunu 3-4 haftada önce de söyledim. Basına karşı söyledim. Yani iyi bir takımınız var. Müthiş bir atmosfer, müthiş seyirci. Bence bu coşkuyu yaşayın. Durduk yere gerilime girmeyin diyorum ben. Ben de farkındaysanız, olduğu halde bile ondan sonra çok oldu. Kestim artık yani orada hani bir yerin düzelmesini beklemediğim için şeyi kestim yani artık o serzenişi de kestim. Ondan sonra çok oldu. Yani ondan sonra çok oldu. Yani mesela en basit. O zaman şöyle tek tek gidersek yani Apin'den Goyen'in ilk yarı 10. dakika sarı kart görmesi lazım. Tutup indirdi Mario Kristofski. O pozisyona bakın. Hiç rahat faulü verdi, devam etti. Tehlikeli ataktı. Arkasından şakır şakır 3 tane kart gördük. Şimdi ben oradan mı bakayım? Bunların ama hiçbirinin bugünkü maçta anlatmıyor. Onu toparlayalım. Bugün çok güzel bir futbol vardı. Çok iyi bir maç vardı. Çok iyi iki takım vardı. Oradan bakalım olaya diyorum. Yani benim size naçizane tavsiyem. Bunu alırsınız almazsınız. Çok büyük bir gerilim var. Bu gerilime gerek yok. Coşkuyla yaşayın. Rehavet değil, coşkuyla yaşayın bence. Onunla ilgili kısa bir şey söylemek istiyorum. Evet, benim üniversitede sıra arkadaşımdı Şadan Derya Erki. Şimdi şöyle düşünün. 2000 Sydney Olimpiyatlarından üniversiteye girmişti. Ki 90'lı yılları düşünün. 2000 yılında bir olimpiyata gitmiş bir olimpik yüzücü kız. Kız çocuğu. 90'lı 2000 arasında Türkiye'deki bu yüzmeye hazırlanan bir çocuğun, gencin olanaklarını düşünün yani. Havuz, tesis, o bu. Yani minicik havuzlarda hazırlanmış ve gidip olimpiyat yüzmüş çok büyük bir sporcuydu. Bence Türkiye büyük bir sporcuyu kaybetti. Türk sporunun ve ailesinin başı sağ olsun. Teşekkür ediyorum bu soru için.